Olimpist. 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 Olimpist.
300 gram taze fasulye, 2 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, 3 adet karışık biber, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 5 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber ve pul biber kullanacağız. Bir daha tekrar ediyorum sevgili izleyenler. 300 gram taze fasulye, 2 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, 3 adet karışık biber, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber ve 5 adet de yumurta kullanacağız. Yumurtalı taze fasulye kavurması için.
Evet.
Evet.
Şimdi tenceremizi ocağa koyduk sevgili izleyicilerimiz. İçine biraz zeytinyağımızı koyuyoruz. Ve zeytinyağımızı koyduktan sonra o yavaş yavaş ısınacak. O ısınırken biz de taze fasulyelerimizi ufak ufak doğrayacağız. Gördüğünüz gibi hemen çabuk pişmesini istediğimiz için şöyle güzelce bir şekilde ufak ufak doğramamız lazım.
Hem çok çabuk pişiyor, hızlı bir şekilde pişecek. Ve fasulyelerimiz biraz kavrulduktan sonra ne yapacağız? İçine soğanlarımızı da ilave edeceğiz. Ondan sonra sarımsaklarımızı ilave edeceğiz. Sarımsaklarımızı içine ilave ettikten sonra baharatlarımızı vereceğiz. Baharatlarımızı da verdikten sonra sevgili izleyicilerimiz bir iki tane de şöyle güzel bir tat aroma versin diye biber de içine ilave edeceğiz. Ve ondan sonra içine bir adet de domatesimizi ilave edip 2 dakika daha kavurduktan sonra yumurtaları önce ne yapacağız? Güzelce bir şekilde istesek tepsiye koyup fırına da atabiliriz veyahut da üzerine kırıp aynı tencerede de hazırlayabiliriz. Bakacağız şöyle zamanın akışına bakacağız. Eğer zamanımız yeterli olacaksa fırına hemen atacağız. 2 dakika fırında pişsin. Önce ne yapmamız lazım? Önce bir fasulyeleri doğramamız lazım. Değil mi Hatice?
Evet.
Şöyle.
Sever misin fasulye Hatice?
Severim.
Evet, yemek ayırmadığını söylemiştin zaten. Ama muhakkak yine böyle senin en sevdiğin yemek vardır böyle. Hani hepimizin böyle ben şunu çok severim dediğin bir yemek var mı? Hepimizin var çünkü.
Var.
Hangisi?
Çiğ köfteyi daha çok seviyorum.
Oo, bak sen. Hatice Karadenizli, Sakarya'da yaşıyor ve çiğ köfteyi çok seviyor. Ne güzel. Yapar mısınız evde bol bol?
Evde bol bol yapmayı severim.
Efendim?
Yaparız bazen.
Yaparsınız. Ama sen herhalde çok acılı sevmiyorsun, öyle mi?
Öyle.
Evet. Olsun, acısı da olsa bulgur yemek güzeldir. Çocuklarımıza alıştıralım tabii ki. Bak fasulye yapıyoruz, ne kadar güzel böyle yeşil. Ondan sonra içi harika, öyle değil mi? Harika görünüyor.
Öyle.
Şimdi biliyorsun taze fasulye yediğin zaman ne olacak biliyor musun? Beyin gelişimin çok iyi olacak ve seni ayakta dinç tutacak, canlılık verecek. Böylelikle ne yapacaksın? Derslerinde başarılı olacaksın. Yiyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Harikasın, evet. Yağımız yavaş yavaş şu an ısınmaya başladı.
Şöyle içine ilave edebiliriz fasulyelerimizi.
Evet. Al karıştır bakalım hadi. Şimdi Hatice fasulyeleri karıştırıyor. Ne kadar güzel okudun az önce o şiiri sen öyle.
Teşekkür ederim.
Evet, okulda böyle etkinliklere katılır mısın? Yapar mısınız? Şimdi bence okulda şiir falan okunduğu zaman öğretmenler de arkadaşlar da diyorlardır Hatice okusun diye. Derler mi?
O kadar çok yapmadığımız için ama okuyorum okulda.
Okuyorsun, evet. Aferin. Senin zaten biraz böyle zannedersin edebiyata bir yatkınlığın da var. Peki böyle hikayede okur musun? Neler okursun mesela? Ne okumayı seversin?
Nasrettin Hoca'nın fıkralarını seviyorum.
Okursun fıkraları. Fıkra biliyor musun peki?
Fıkra o kadar çok bilmiyorum. O kadar çok bilmiyorum.
Evet. O kadar çok bilmiyorsun. Tamam. Biraz yüksek sesle konuş böyle bak. Konuştuğun zaman ekrandan bizi izleyen kardeşlerimiz de sesini duysunlar, tamam mı?
Tamam.
Demek böyle hatırında falan tutamıyorsun o zaman. Yoksa biliyorum da okumak mı, sizlere anlatmak mı istemiyorum diyorsun.
Tutamıyorum. Yok, o kadar çok bilmiyorum.
Tamam. Olsun, bir dahakine artık. Evet, fasulyeleri ne yaptık efendim? Küçük küçük şu an doğradık, görüyorsunuz. Şöyle al Hatice'cim, sana yardım etmek istedim ben. Ondan sonra ne yaptık? Tenceremize biraz yağımızı koyduk. Sonrasında şimdi yavaş yavaş fasulyeleri kavurmaya başladık. Hatice güzel bir şekilde bir yandan karıştırsın, bir yandan ustamız bizlere fasulyeleri yetiştirmeye çalışıyor. Tabii daha içerisine koyacağımız çok güzel yine malzemeler var. Onları da ilave edeceğiz inşallah. Yine güzel bir lezzet bizleri bekliyor. Evet.
Evet, şöyle fasulyelerimiz hazır. Onları da şöyle tenceremize ilave edelim.
Evet. Şöyle şöyle yapalım. Bak dur. Şöyle. Heh. Al bakalım. Devam et. Tamam. Biraz ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz, dinleniyoruz. Öyle değil mi? Şöyle bir tarafı kavrulsun. Ne olacak? Alt taraf kavruldukça yine karıştıracağız. Ondan sonra her tarafı eşit şekilde pişecek. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Sen şimdi taze fasulye kavurmasını öğreneceksin. Eve gittiğin zaman muhakkak annenden iste, tamam mı? Ona da anlat, öğret.
Tamam.
Sana bol bol yapsın. Okulda daha dinç olmak için, daha böyle zeki olmak için, daha böyle olayları hemen öğretmenin anlattığı dersleri kavramak için ne yapacağız? Bol bol ne yiyeceğiz?
Fasulye.
Harikasın.
Evet, şöyle soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı içine ilave ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Yavaş yavaş beraber kavrulsunlar diye.
Evet, bir telefonumuz var. Hatice, alo der misin benim yerime?
Alo.
Bir daha söyle.
Alo.
Alo.
Alo. Alo.
Yıldız Hanım.
Efendim benim Ayşegül Hanım, kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim Hatay'dan arıyorsunuz.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz güzelce bir şekilde şu anda taze fasulyelerimiz kavruldu.
Hatice, senin yüzünden herkese Hatice diye isim geliyor.
Evet. Şöyle biraz Ayşegül Hanım baharatlarımızı tuz, böyle pul biberi, biraz da kekik içine ilave ettirsin.
<laughs> Tamam. Hatice ile beraber şöyle ne yapalım? Al bakalım Hatice, hadi biraz tuzumuzu ilave edelim.
Evet. Çok az daha. Harikasın. Karabiber ilave ettik. Tuzumuzu. O zaman pul biber koymayalım değil mi? Şöyle kırmızı toz biberimizi ustamız koydu ve biraz şöyle kekik. Harikasın. Evet.
Şöyle domatesimizi ilave ettik.
Ah, ah, özür dilerim. Hadi karıştır bakalım, karıştır bakalım. Evet, yardım edeyim mi, ister misin? Şöyle bir karıştırayım, sonra sen devam et istersen. Evet.
Evet, şöyle ben de o zaman size şöyle bir salata hazırlayayım değil mi Ayşegül Hanım?
Tamam. Şimdi Hatice bir anlatsın bakalım usta neler koyduk yemeğimize.
Şöyle. Evet.
Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyenlerimiz, Hatice taze fasulye kavurması yapacakları zaman nasıl yapacaklar? İzledin mi? Ben de yardım edeyim, beraber anlatalım hadi. Önce ne yaptık? Fasulyelerimizi
Fasulyelerimizi koyduk, kestik.
evet ufak ufak doğradık, tenceremize koyduk, kavurduk.
Sonra kavurduk. Evet. Sonra domateslerimizi,
Sonra soğanlarımızı,
sonra soğanlarımızı koyduk. Sonra domatesleri falan koyduk.
evet. Ondan sonra ne yaptık?
Ondan sonra da baharatları döktük, tuz döktük.
Baharatları ilave ettik. Harikasın. Ve şu an ne yapıyoruz? Kavuruyoruz. Evet, istersen de biraz sen karıştır. Ben karıştırdım, yoruldum artık. Biraz da sen yardım et.
<laughs> Evet.
Öyle değil mi? Harikasın. Evet, Hatice anlattı size bakın. Taze fasulye kavurması için neler yaptık? Fasulyelerimizi ufak ufak doğradık. Tenceremize koyduk. Öyle değil mi Haticeciğim?
Evet.
Onları güzel bir şekilde kavurduk. Sonrasında soğanlarımızı, iki diş sarımsağımızı koyduk. Doğru mu Hatice?
Doğru.
Yanlış söylersem sen bana hatırlat, tamam mı? Ondan sonra efendim güzel onları da kavurduk. Soğan, sarımsak ve fasulyelerimizi biraz kavurduktan sonra ne yaptık? İçine bir şöyle biraz da biber doğradı ustamız. Doğru mudur? Taze biber.
Doğru.
Şöyle yeşil biberden. Ondan sonra ne yaptık? Baharatları koyduk. Tuz, karabiber, biraz da toz kırmızı biber ilave ettik ve şu an fasulyelerimiz kavruldu. Domatesi unutmuyoruz tabii ki.
Evet.
Unuttum, başka bir şey var mı Hatice?
Yok.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Şimdi güzelce ne yaptık? Taze fasulyelerimizi kavurduk. Soğanımızı, sarımsağımızı ilave ettik. Ondan sonra baharatlarımızı ilave ettik sevgilicilerimiz. 2 adet domatesimizi içine ilave ettikten sonra şu anda taze fasulyelerimiz pişti. Zaten biz ufak ufak doğramamızdaki sebep oydu. Hemen hızlı bir şekilde pişsin. Şimdi Ayşegül Hanım ne yapacak? Güzelce bir şekilde taze fasulyeleri tenceremizin içinde düzeltecek. Şöyle yumurtaları ben şöyle kendilerine takdim edeyim ve o yumurtaları üzerine kıracak. Güzelce bir şekilde öyle bir pişsin.
Hadi Hatice senle beraber şimdi taze fasulyemizin şöyle ne yapalım? Yumurtalarını kıralım.
Evet.
Zaten biliyorsunuz her zaman ne diyoruz? Yeşil sebzeleri çok fazla ne yapmayalım? Aşırı böyle pişirip de vitaminini öldürmeyelim.
Evet, hemen yumurtayı kıralım. Şöyle zamanımız az kaldı Ayşegül Hanım.
Evet. Tamam.
Kıralım mı beraber?
Kıralım.
Hadi sen de al. Şöyle. Harikasın. Evet. Şuraya doğru kır istersen. Aferin. Hadi bakalım kim kıracak. Ben seninkini kırdım Hatice. <laughs> Evet. Ellerini yıkayabilirsin bak arkada. Evet, Hatice'ye teşekkür ediyorum. Bakın ne kadar güzel. Şöyle yumurtalarımızı da kırdık. Çok fazla karıştırmıyoruz.
Evet. Şimdi şurada biraz da bizim kaşar peynirimiz vardı Ayşegül Hanım. Şöyle çok hafif biraz da hemen şöyle fasulyelerimizin üzerine gelecek şekilde şöyle kaşar peynirimizi de güzelce bir şekilde rendeleyelim. Şu anda hemen hemen hazır sevgili izleyicilerimiz. Biz de şöyle güzel bir çoban salata hazırlayalım dedik ama zamanımız geç az kaldı.
Al bakalım canım.
Şöyle salatamızı güzelce bir şekilde şöyle bir tabağımıza alalım. Evet.
Evet Hatice, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bugün renk kattın. Bizi duygulandırdın. Bizleri böyle çok mutlu ettin.
Teşekkür ederim.
Güzel yeteneklerini ortaya koydun. Seninle güzel güzel sohbet ettik. Çok güzel mesajlar verdin. Sadece çocuklara, miniklere değil tabii ki biz anne babalara da güzel mesajların vardı. Özellikle okuduğun yazıyla. Bir insanı düzeltmek, bir dünyayı düzeltmek demektir.
Evet.
Bak unutmamışım değil mi?
Unutmamışsın.
Demek ki dersimi aldım. <laughs> Evet, inşallah benim gibi ekranları başında izleyen büyükler de derslerini almışlardır. Yine çok teşekkür, ama bir daha gel, tamam mı?
Tamam.
Sen de yemeklerimizi beğendin. Biraz sonra seninle beraber ne yapacağız? Bu güzel lezzetlerin tadına bakacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet. Ve istediğin zaman bak, ne zaman istersen komple mutfak senin mutfağın. Buraya gel, şiirlerini oku, yazılarını oku, bizlerle paylaş, tamam mı?
Tamam.
Var mı selam söylemek istediğin?
Şöyle yemeğimizi alalım.
Anneme selam söylüyorum.
Evet. Annene ve tabii bütün sevdiklerine.
Bizim sevdiklerime.
Harikasın. Evet, biz de sevgili Hatice'nin annesine, babasına ve akrabalarına selam gönderiyoruz. Teşekkür ediyoruz tekrar böyle bilinçli bir çocuk yetiştirdiğiniz için diyoruz. Ve sevgili izleyenlerimiz, programımızın sonuna geldik. Yine sizlere bugün birbirinden güzel lezzetler hazırladık. Ne diyoruz efendim? Afiyet olsun diyoruz. Muhakkak bu güzel yemekleri yapın diyoruz. Çocuklarınıza yedirin derken hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.
Evet, yine güzel bir günün sonuna geldi sevgili izleyicilerimiz. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Evet Hatice'cim, sen bir şey diyecek misin?
Hayırlı akşamlar de sen de.
Hayırlı akşamlar.
Herkese selamlar de.
Evet. Hadi bay bay.
Herkese selamlar.
Audio Jungle.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.